Yüz yıl önce, yüz yıl sonradan merhabalar. on üç Kasım bin dokuz yüz on beşte yayınlanan Osmanlı basınının gündemiyle karşınızdayız. Gazeteler Osmanlı Bahriyesi'nin bir İngiliz denizaltısını daha batırdığını, böylece Çanakkale'de batırılan denizaltı sayısının on bire yükseldiğini yazıyor. Bugünkü programımıza da İkdam Gazetesi'nden sizler için seçtiğimiz mühim havadis ve yorumlarla başlıyoruz efendim. Gazete, Alman, Avusturya Macaristan ve Bulgar orduları tarafından toprakları işgal edilen Sırp Kralı Petar'la ailesinin Karadağ'a sığındığını yazarken Sırbistan hükümetini de beraberinde götürdüğünü haber veriyor. Gazetenin ilk sütununda İnsani Hissiyatlara Misal başlığıyla neşredilen baş makalede ise İngiltere Lordlar Kamarası'nda bazı lordların konuşmaları ele alınıyor. İngiliz seçkinlerin attıkları nutuklarda insani değerlere atıf yapmalarının hiçbir anlam taşımadığı savunulan yazıda şu hususlar dile getiriliyor. Bunları okuyanlar İngiliz lordlarının insani hissiyatlara tabi olarak kelam eylediklerine hükmederler. Çünkü bunlar harpten falan veya filan memleketin uğradığı manevi hasarlardan ve maddi konuları anlamaktan ziyade bütün insaniyet ve medeniyetin düçar olduğu musibetler ve elemleri tasvir eylemişler ve bütün cihanı beşeriyetin bu halden ne mertebe zararlı çıkacağını söylemişlerdir. Söz ve düşünce itibarıyla bu nutuklar her taraftan takdir edilebilir. Yazının sonundaysa yapılan konuşmaların hiçbir anlam ifade etmediği vurgulanıyor ve sonra şu can alıcı sorular yöneltiliyor. Fakat fiiliyat itibarıyla durum böyle midir? İşte meselenin ruhu buradadır. Bu muhafazakar lordların en değerli arkadaşları, hatta mensup oldukları fırkanın liderleri ve mümessilleri kabineye dahil oldukları halde ne yaptılar? Tanin gazetesi İngiliz ve Fransızların Selanik'e yığdığı toplam asker sayısının seksen bini bulduğunu yazarken Yunan kralının ülkenin her tarafında idare-i örfiye yani sıkı yönetim ilan ettiğini yazıyor. Gazetenin baş makalesinde ise İngiltere hükümetinin Sırbistan topraklarının işgaline seyirci kalmaktan başka çaresi kalmadığı şöyle ortaya konuyor. Hatırlardadır ki İngiltere Hariciye Nazırı Avam Kamarası'nda bazı beyanatta bulunmuş ve dörtlü itilafın Balkan müttefiki Bulgarlar tarafından taarruza duçar olduğu takdirde İngiltere'nin Sırbistan'a karşı kayıtsız ve şartsız bir şekilde yardımda bulunacağını söylemişti. Avam Kamarası'nda bu sözleri söyleneli henüz bir buçuk ay olduğu halde dörtlü itilafın Balkan müttefiki küçülmüş ve Büyük İngiltere Devleti ile büyük müttefikleri kollarını kavuşturarak seyirci olmuşlardır.
Sabah gazetesi geçtiğimiz hafta Londra'dan bir gemiyle yola çıkan ve nereye gittiği bilinmeyen İngiltere Harbiye Nazırı Lord Kitchener'in İtalya'ya ayak bastığını, Roma'ya giderek İtalyanları Balkan Harbi'ne iştirak etmeleri hususunda iknaya çalıştığını yazıyor. Gazetede gözümüze çarpan ve ilk sayfada on birinci denizaltılarını da batırdık başlığıyla yayınlanan bir resmi haberde ise Çanakkale'de bir İngiliz denizaltısının daha batırıldığı şöyle anlatılıyor. Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Marmara'da harekat icra etmek isteyen düşman denizaltıları birbirini takiben Bahriyemiz tarafından batırılmıştır. Bu cümleden olarak bugün Müstecip Onbaşı ismi taşıyan Turkuaz denizaltısının ele geçirilmesinden altı gün sonra diğer mükemmel bir düşman denizaltısı daha batırıldı ve bu suretle Osmanlı silahlarıyla batırılan düşman denizaltılarının adedi on bire ulaşmış oldu. Gazeteden son olarak Muhakeme başlığıyla yayınlanan mühim başka bir havadise birlikte göz atalım isterseniz. Haberde Romanya'da İngiliz casuslar Buxton kardeşlere suikast düzenlemekten yargılanan Teşkilat-ı Mahsusa üyesi Hasan Tahsin Efendi'ye verilen on beş yıllık hapis cezasının bozulduğu ve yargılamanın yeniden icra edileceği belirtiliyor. Tesvir-i Efkar, Alman basınını kaynak gösterdiği bir haberinde İngiliz hükümetinin harbin başından beri harcadığı toplam paranın bir milyar altı yüz altmış iki milyon İngiliz lirasına denk geldiğini, bu miktara müttefiklerine verilen borçların dahil olmadığını kaydediyor. Efendim bugünkü programımıza Selanik Haberleri başlığıyla yayınlanan ve İtilaf Ordusu'nun işgalinden sonra Selanik'te meydana gelen hadiselerin anlatıldığı bir havadisle nihayet vermek istiyorum. Burada bulunan İngilizler, Mensucat-ı Osmanlı Anonim Şirketi'nin binasını zorla kiralamaya karar verdiklerinden şirketin en büyük ve en zengin hissedarlarından olan Samuel Diani ile müzakeratta bulunarak anlaşma yapmışlardır. Selanik'te tesis edilen tayyare istasyonundan her gün Fransız tayyarecileri Gordon sisteminde çifte satıhlı aletlerle talim yapmakta ve şehrin üzerinde uçmaktadırlar. Selanik'te büsbütün yerleşmek ister gibi görünen İngilizler bir müfreze ile cebren Beyaz Kule'yi işgale kalkışmışlarsa da Yunan askerinin vaktinde müdahale etmesi üzerine maksatlarına muvaffak olamamışlardır. Efendim yüz yıl öncesinin haberlerinden derlediğimiz programımızın bugün de sonuna geldik. Yarın on dört Kasım bin dokuz yüz on beş tarihli gazetelerin haberlerine birlikte bakmak dileğiyle. Kalın sağlıcakla.